Güzel olan, her gün seninle tekrar tekrar yaşamak, erimek yarın olmayan zamanlarda, durdurmak, bir yerde bütün saatleri, bütün kuralları kırıp parçalamak, sonra varmak, varmak o yerlere, mevsimlere dur demek, kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara, güneşi bir akşam saatinde tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ay ışığını kadehlere, delicesine içmek ve unutabilmek her şeyi ansızın. Sevmek, sevmek seni en yücesiyle sevgilerin, birlikte geçmiş, gelecek bütün çağlara aşmak, güzel olan sevmek seni tanrılar gibi seninle tanrılaşmak. Bir gün bu akansele dur diyeceğim göreceksin. Ne bu şehir kalacak, ne bu duygusuz sürü. Bu korkunç kalabalık. Her opur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar, şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak. Ve sen kimi gün bir rüzgar gibi Kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi, kopuk ötelerden ötelerden yalnız ona geleceksin. Bir gün bu akan sana dur diyeceğim, göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sen de duydun. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Sen de duydun. İlk defa seninle bütünlendim. Anlıyor musun? Anladım yaşadığımı. Her nefes alışta. Seninle geçtim bütün zamanlarda. Seninle var oldum. Eridim. Seninle bir sonsuz çalkalanışta. Işte. Boynunda bir yer vardır. Ben bilirim. Ne zaman oradan öpsem, değişir gözlerinin rengi, yanar dudakları, terler omuzları, dökülür kapkara aydınlık gibi omuzlarına saçların. Gitki dar sar kalbinin ruşları, Dimosiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir, zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o en yükseklerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde. Sesini duymadığım gün, yaşanmış değil. Açan çiçek değil, öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün, içinde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün, olacak hiç değil. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında uçsuz bucaksız uzak denizlerde, insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda, en uzaklarda, o gemilerin uğramadığı limanlarda. Işığım ol, alın yazım ol benim, Vatanım ol, evim ol. Yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günün seninle geçsin.